Karaköy'de bir gece kulübünde parti veren sosyal medya fenomenleri arasında çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Masa, şişe ve yumrukların havada uçtuğu kavga anları kameralara yansırken mekandaki fenomenlerden 3'ü alnından yaralandı. Hastanede darp raporu alan fenomen Batuhan Şahin emniyete giderek şikayetçi oldu.
Arkadaşlar ikinci yalanları şu. Kamera kayıtları yok, kamera kayıtları yok. Kendi hazırlamış oldukları bir video var. 3 saniye. Videonun önünü kesmişler, videonun arkasını kesmişler ve onu bile düzgün yapamamışlar. Çünkü orada zaten ben darp ediliyordum. Yerden kalkıyorum. İyi izlerseniz anlarsınız. Üçüncü yalanları da şu arkadaşlar. Zaten kendi yaptıkları açıklamaları okuyunca bunu anlayacaksınız. Biz Abdü'nün yanına gittik, geldik, uyardı, tekrar gittik, tekrar geldik. Sizi ben mi uyardım yoksa orada oturan hanımefendi mi uyardı? Bunu neden söylemiyorsunuz? Uyarıldığınızı söylüyorsunuz da neden uyarıldığınızı söylüyorsunuz da neden uyarıldığınızı niye söylemiyorsunuz? Bakın ben taciz kelimesini ağzıma almak istemiyorum ama şu dakikaya kadar susmamın sebebi o hanımefendinin yüzü suyu hürmetineydi.
Basılıyorum. Tekrar kendime gelirken kafamda şişe kırılıyor delimin tarafından. Ondan sonra o yerden mi bir şey aldı bilmiyorum. Elinde bir böyle parıldayan bir şey. Cam üstüme geliyor. Ne bileyim seni öldüreceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım muhabbetleri yapıyor bana. Abi zaten bir şey içilmiş belli ortada. Kafamda kırılmış, yumruk yemişim. Ben de o ölüm korkusu var şimdi. Geri kaçıyorum ben de. Oradan hemen beni alıyorlar. Buradaki kan fışkırıyor kızın suratına. Fotoğrafı falan da var bu arada. Kızın suratına fışkırıyor. Ben sıcağı sıcağına hiçbir şey anlamıyorum. Olayı artık kavramaya çalışıyorum. Kan kızın yüzüne fışkırıyor. O beni tutmaya çalışıyor. Hani gitme etme falan gibisinden.